Acıpayam. Evet. Şurası. Alacain kalesindeyiz arkadaşlar. Kale. Acıpayam'ın en üstünde. Muhteşem bir manzara, muhteşem bir güzellik. Tarihler boyu bir medeniyete beşiklik yapmış kalenin içindeyiz. Atalarımız, dedelerimiz, bizden önceki nesil kendini çok güvence altına almış. Güven altına almış. Burası garanti. Buradan herhangi bir şey gelmez gözüyle. Az önce aşağılardaydık. Alacain'in tepesindeyiz arkadaşlar. Acıpayam'ın hemen kaç kilometre bilmiyorum ama herhalde 10 kilometre kadar ya var ya yok. Müthiş bir doğa, müthiş bir lahit, mezarlar var. Çalıların arası. Her çalının altı bir tarih kokuyor. Her çalının altı bir tarih kokuyor. Şimdi böyle yerlerin korunup kullanması gerekiyor. Böyle yerlerin mutlaka ve mutlaka arkadaşlar kaleden bahsediyorum. Şakası yok. Bak alt tarafı uçurum. Ben kalenin içinde geziyorum şu anda. Bak burası uçurum. Burası güvenli. Buradan bir tehlike gelmez. Mümkün değil, buradan bir tehlike gelmez. Orası Alettin, burası Acıpayam, şurası Akalan. Acıpayam burası.
Burası Alettin.
Ve arkadaşlar kalenin içinden şöyle. Bugün onur konuğum var. Onur konuğum. Meriç Bey, bize takip et bak. Sana ne göstereceğim. Kale kale. Bak bugün onur konuğum var. Şaban Sönmez. Kartal duruşu. Hadi. Çırak ve çırak bizden olunca. Oğlum düzgün öyle miydi? Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kalenin içindeyim. Şöyle.
Odalar var. Bak şu ilerideki yığıntı kalenin içindeyiz arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Bir medeniyete, bir kültüre, bir tarihe beşiklik yapmış bu coğrafyanın mutlaka restore edilip insanlara kazandırılması gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kalenin içindeyiz. Bir yapının binlerce yıla beşiklik yapmış. Acıpayam'a 10 kilometre kadar uzaklıkta buram buram tarih kokan Alacain Kalesi'ndeyiz. Bak kalenin duvarlarını göstereyim size. Şuradan bir dönüş yapalım. Şuradan başlıyor arkadaşlar. Aşağı yukarı şöyle. Bakın duvarları göreceksiniz. Görüyorsunuz. Devam ediyor ardışların arkasından. Ve şu alanı komple kalenin içi olarak kabul edin. Devam ediyor. 360 derece kalenin içi. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle.